Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar artık biraz şöyle çekelim. Arkadaşlar biraz da çekelim. Bugün bir dakika. Arkadaşlar Arkadaşlar bu hareketin ismini bilmiyorum. O hareketin ismini bilmiyorum. Ama şimdi size öğreteceğim. Arkadaşlar topu önünüze koyuyorsunuz. Hangi bu ayağınızı bakın. Bu sol ayağınızı buraya koyuyorsunuz. Diğer ayağınızı böyle yapıyorsunuz ve koyuyorsunuz. Alıştırın. Bazı futbolcular da böyle yapıyor bazenleri. Dur yapamadım arkadaşlar. Dur ya. Zor arkadaşlar. Heh. Öyle vuruyor arkadaşlar. Bazıları da böyle. Da burada dursun. Birazcık. Arkadaşlar. Bazıları da böyle yapıyor. Böyle vuruyor. Falan. Şimdi o hareket edin. Topu bir yere sabitleyin. Sol ayağınızı koyun. Diğer ayağınızı kaldırın. Vurun. Yavaş yavaş gidecek. Yavaş yavaş gidecek arkadaşlar. Bunu yirmi defa falan deneyin siz. Siz eninde sonunda arkadaşlar size gösterdim. Bu hareketi bu hareketi eninde sonunda yapabileceksiniz. Arkadaşlar bakın. Bir de şu var. Şu ayağınızı şöyle vurduğunuzda havaya kalkar top. Top durduğunda şu ayak içiniz, şu gördüğünüz kadar ayak içinizde gelin, koşun, vurun. Böyle ya böyle gidecek. Bakın. Bunu deneyin bakın. Tablet nerede? Bakın. Gördüğünüze göre öyle. Şimdi ne yapalım? Ha, falso. Arkadaşlar bu ayağı yine sol ayağınızla. Bakın. Gördüğünüze göre çektiğim videoyu şey yaptım. Tabletimi düzü, düşürdüm. Bakın öyle isabet ediyorum. Yapıyorum ve birazcık falso dönüyor. Bakın size doğru atacağım şimdi. Bakın gördüğünüze göre. Bakın ayağım size doğru geliyor. Ama attığımda böyle size doğru değil başka tarafa gidiyor. Ya da şöyle de atabilirsiniz. Arkadaşlar bu hareketi ben hep futbollarda deniyorum. bir, iki, üç, dört, beş adım atıyorsunuz böyle. Sonra geliyorsunuz ya böyle vurursun. Ayak içinize bir koyuyorsunuz. Hızlı gidiyor, tutamıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir de sektirme. Evet, havaya atın, tıt tıt sektirin. Bakın bazıları böyle de yapıyor. Gördüğünüze göre. Bakın ayak içiyle vurursunuz havada. Çok böyle yamuk yamuk gider. Ama böyle düz vurursunuz daha iyi gider. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bir de videosuna beğenip kanalına abone oluyoruz. Sizi seviyorum, hadi görüşürüz.